Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda size Twitch takipçi nasıl atabilirsiniz onu göstereceğim. 1000 Twitch takipçisi 5 TL arkadaşlar. 5 ya da 6 TL olması gerekiyor. Bu fiyatlara sizler de 1000 takipçi atabilirsiniz. İsterseniz 100, isterseniz 1000, isterseniz 10.000, isterseniz 20.000. Ne kadar istiyorsanız atabiliyorsunuz arkadaşlar ama 1000 tanesi 5 ya da 6 lira olması gerekiyor. Şimdi bu arkadaşı seçtik. Öncelikle bir tane kanal seçiyorsunuz. İsterseniz kendinize atın, isterseniz başkasına atın. Burada kanalın linkini kopyaladık ve bakıyoruz. 9 takipçisi var. Bir F5 atalım. Evet, 9 takipçisi var. Sonra sitemize giriş yapıyoruz. Sitemiz smmturkiye.com.tr. Sitemize giriş yaptıktan sonra kaydınızı yapıyorsunuz ve yaptığınız kayda hesabınıza yani giriş yapıyorsunuz. Ana sayfamız bu şekilde. Buradan gelip şimdi telefonda olanlar için daha farklı bir sayfa olabilir. Yani aynıdır genel olarak ama daha böyle farklıdır. Buradan Instagram var, TikTok var, YouTube, Twitch, Kick, Facebook, Telegram, Spotify. Buradan Twitch takipçiyi buluyoruz. İki tane paket var, fark etmiyor. Ucuzu da alabilirsiniz. Bakalım, fark yokmuş, evet. Seçtik. Yapıştırdık linkimizi. Bu şekilde olması gerekiyor link. 9 takipçisi var. Biz bu arkadaşa 100 200 takipçi atalım. Ya da 150 atalım. 1 lira olsun. 150 takipçi işlemini başlattık. Şimdi bu arkadaşa işlemimiz başlamış. Siparişlerim kısmından siparişinizi takip edebilirsiniz. Bir sorun olduğunda destek taleplerinden destek oluşturabilirsiniz. Tabi sipariş geçmek için de bakiye eklemeniz gerekiyor. Bakiye ekle kısmından kredi kartı ile bakiye eklemek isterseniz anında onaylanır. Havale yapmak isterseniz en kısa süre içerisinde onaylanıyor. Buraya geliyorsunuz, parayı buraya yatırıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben şu kadar yatırdım. Benim ismim, soy ismim şu, ödeme bildirimi yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Yani o şekilde hani ondan sonra en kısa süre içerisinde onaylanıyor. Bakiye bonusu da burada, unutmayın arkadaşlar. Ona göre bakiye yatırabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşa gelelim. Biz bu arkadaşa 150 takipçi yolladık. 9 takipçisi var. Bakalım gelmiş mi takipçi? Bakın arkadaşlar, 52 takipçi oldu. Daha birkaç saniye içerisinde. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde hızlı çalışıyor. 69 takipçi oldu. Bir daha yenileyelim. Bak 1-2 saniyede kaç takipçi geliyor? 80 olmuş. Yani gördüğünüz gibi çok hızlı. Düşüş olmuyor arkadaşlar. Yani düşüş olan bir şeyi satmıyoruz.
Bu şekilde hem kendinize takipçi atabilir, başkasına takipçi atabilir. Hatta satışını da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. 1000 takipçi genelde 30 liraya falan satılıyor başka yerlerde. Buradan 5 liraya alıp siz de böyle 30 liraya falan satabilirsiniz. Şurada fiyatını da göstereyim. Ya fiyatlara bakmak için de buradan fiyat listesine de girebilirsiniz arkadaşlar. Twitch yazalım. Ne kadar? Göremedik ama şuradan bakalım. Çok videoda uzatmak istemiyorum videoyu. 6.54 lira. 6,5 lira yani 1000 tanesi. 6,5 lira yapıyor burası. Bu şekilde arkadaşlar takipçi alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.